İtalya'da tamircilik yapan Andrea Marazzi, klasik bin dokuz yüz doksan üç model Fiat Panda'yı tek kişilik elektrikli arabaya dönüştürdü. Sadece elli santim genişliğinde olan araba yirmi dört voltluk elektrikli motorla çalışıyor ve aracın ön ve arka koltukları, gösterge paneli, direksiyonu, paspaslarına kadar orijinali korunmuş.
Sedile posteriore.
Ortaya çıkan aracıyla çok memnun olan Andrea, "Her şey bir fikirle başladı. Hayal gücü, sabır ve günlerce süren çalışmayla daha önce kimsenin yapamadığı bir şeyi inşa ettik. Dünyanın en sıkı pandası. Artık bu sadece bir fikir değil, çalışır halde gerçek bir otomobil," diye konuştu.
Il debutto.
Yahu biz daha ehliyet alamadık fakirlikten, millet zevkine araba parçalıyor arkadaş. Bu nasıl iş?